Selamlar sevgili geekler. Bir kez daha haftalık programına hepiniz hoş geldiniz. Kayıp Rıhtım ve de Geek Yapar'ın beraber hazırlayıp sunduğu bu programda size her hafta bir takım gelişmekte olan olaylar hakkında haber veriyoruz. Bu gelişmekte olan olaylar elbette film, cartçurt bilmem ne hakkında ama bazen gündem şeyler olabilir. Fakat bu hafta biraz acelem oldu ve araya sıkıştırmak zorunda kaldığım için haberleri de sizin karşınızda ilk defa okuyacağım. Bakıyoruz ne varmış bakalım bu hafta. Evet, Batman'in düşmanları Bane ve de Deathstroke hakkında bir film geliyormuş. Şimdi, eskiden biliyorsunuz bir geek film çıkacağı zaman tüm dünyada bu olay olurdu. Hepimiz manyakça şey yapardık. Ondan sonra bütün bunların boku çıkmaya başladı. Geek film her hafta bir tane çıktıkça artık bir kıymeti kalmadı. Ve de çıkan filmler gitgide daha çok hayal kırıklığı yaratmaya başladı. Ne bileyim ben, Black Adam mesela. Açıkçası izlemedim bile. Blue Beetle mıdır nedir? Uçakta izlemeye başladım, kapattım. Marvel filmleri zaten artık yani ne bileyim çıkmıyor galiba ya da çıkıyorsa da hiç haberimiz bile olmuyor. Diziler miziler derken şöyle bile. Ama artık şunu anlamamız lazım. Bakın ben bir noktada e, D C işte falan böyle şeyleri hiç izlemiyorum ya bir izleyeyim diye kalkışmıştım. Ve bir bakmıştım bunların işte yani biliyorsunuzdur, takipçileri bilir. Bir sürü animasyon filmi var yani kısa yani orta metrajı bir saat on dakika bazıları, bir saat yirmi dakika yok Red Sun'lar bilmem neler, bir sürü Justice League'ler, bazıları biraz çocuklar için ama genel olarak eğlenceli yani D C açlığı insanın bayağı giderebiliyor. Ve bu her zaman sevdiğim bir şey olmuştur. Çünkü Marvel kalkıp da manyak gibi her filmi iki yüz milyon dolara yapmadan önce aslında D C bu animasyonlarıyla bizi güzel işte ekranda izlenecek şovlarla birazcık diri tutuyordu. Ve de hiçbir zaman onlardan herhangi bir tanesini izlediğimde zayıf ya da biraz fazla çocuksu bulursam hayal kırıklığına uğramıyordum. Çünkü zaten elimin kiriydi yani kalkıp da böyle dev bir şaşayla ve de tantanayla karşısına geçmiş inanılmaz merakla wow nasıl yapmışlar falan modu yoktu. Ve artık belki de çıkacak olan süper kahraman filmlerine, dizilerine birazcık böyle bakmamız lazım. Zaten ister istemez böyle bakıyorduk ama iyice böyle bakmamız lazım. Çünkü Bane ve de Deathstroke odaklı bir film gelecek olması yani enteresan. Fakat süper kahraman filmleri, dizilerinin aşırı derecede işte enflasyonun içerisinde olduğumuz bir çağda pek heyecan verici değil gerçekten. Ve bu heyecan vericilik olmadığı için de bu haberi size veriyorum. Fakat işte şunu hatırlatmaya çalışıyorum. Öyle gidip de çılgın gibi sinemada işte ilk günden bilet alıp izlemezsiniz. Ama işte çıktıktan sonra belki bir gün evde otururken akşam üzeri yapacak bir şey bulamayıp öyle makarna yerken karşısında izlersiniz diye düşünüyorum. Ha çok güzel olur. Gelmiş geçmiş en iyi süper kahraman filmi oluverir. Durup dururken anlamsız bir kapı açar. Bu saatten sonra bütün kötülerin zaten... Ha, Sony yapıyor onu zaten. Evet. Olmayacak demek. Neymiş? Daniel Day-Lewis oğlunun ilk filmi için emeklilikten geri dönüyormuş. Bak görüyor musun ya? İşte bir e, ebeveyn olmanın getirdiği şeylerden bir tanesi. Sen koskoca Daniel Day-Lewis ol. İşte ne bileyim bir tane diş macunu reklamında oynayacağın için bile üç ay metot oyunculuğu çalış falan. Bu kadar kendince saygın bir aktör olmaya. Ee, işte ne bileyim bir sürü oyuncu var. İşte şu bu şu ama Daniel Day-Lewis ooo falan falan dedirttir kendine. Ondan sonra bir gün emekliliğini duyur. Ondan sonra da senin veledin filmde oynayacak baba benimki de sana katıl da biraz film satılsın şeklinde onu ikna etsin menajerleri, adam yedi yıl sonra geri dönsün. Neymiş filmin adı? Annem Merno.
Anameno. Ne biçim İngilizce mi? Ne demek anameno? Babalar, oğullar ve kardeşler arasındaki karmaşık ilişkileri ve aile bağlarının dinamikleri keşfedeceği ileri sürülüyormuş filmde. <laughs> İleri sürülüyor ne yani? <laughs> Bu iddia bakansak. Neyse. Evet yani okey. Daniel Day-Lewis'in oynayacağı bir film kendisi. Ee, bu sizi heyecanlandırıyor mu bilmiyorum. Anameno filminde aynı zamanda Sean Bean de oynuyormuş. Sean Bean kim diyorsunuz? Siz ne kadar ayıp yani. Daha koskoca Boromir'in gerçek adını unutmuşsunuz. Bu da böyle bir haber. Yani Daniel Day-Lewis'in yarıda kalmış olan emekliliği bakalım bizleri ne kadar sevindirecek. Ve oğlu Daniel Day-Lewis Junior acaba onun ayakkabılarını doldurabilecek mi? Ya onun yarattığı boşluğu. Aynen. Ridley Scott'tan Pompei faciasına odaklanan dizi geliyor. Ve de Vikings ve The, Two, The Tudors gibi popüler tarih dizilerinin yaratıcısı Michael Hirst ile oğlu Horatio Hirst kaleme alacakmış. Güzel. Bu tarz projeleri severim. Ridley Scott'ı severim. İşte şeyleri severim. Neydi o az önce okuduğum şeyler? Tudors falan, Vikings onları falan severim. İyidir. Tam benlik kimsenin izlemeyeceği bir proje geliyor gibi yani açıkçası. Bir de böyle şey olacakmış işte sezon sonunda herhalde yanardağ patlıyor falan filan bölüm dizi sonunda neyse. Her bölüm farklı bir karaktere geçecekmiş. Biraz aslında şey gibi. Ee, su neydi lan? Ana. Neydi be? Ana. Rogue One. Heh. Rogue One gibi yani işte. Rogue One'da da hani herkes önde sonunda ölüyor ya, spoiler. Bu da onun gibi yani. Yanardağ patlayacak, herkes taşa maşa dönüşecek filan. Bir tane taşa dönüşmeyen de olur. Belki o kaçar. O böyle mesela şeydir. Mesela bir tane masum biri olur, o kaçar mı? Yok öyle bilmiyorum. Bilmiyorum nasıl bir şey. Ama Ridley Scott'ın seti meti filan benim için her zaman eğlenceli. Ki artık birçok insan için değil yani. Çünkü adam doksan sekiz yaşında filan. Ama yine de bir proje olarak eminim güzel olacaktır. Bu ara böyle benim hiç izlemediğim, hiçbir şey izlemiyorum bu aralar. Prime Prime bir şeyler geldi. Böyle bir, böyle bir Romalı bir şey mi ne geldi filan. Bu da şimdi Pompei'ye hemen bana onu çağrıştırdı. Ama bir tık böyle hani herhalde Vikings'i filan falan da görünce daha tarihi kısmı gerçek diyeceğim ama Pompei'nin o tarihi şeyinin öbürleri kadar detaylı işleneceğinden emin değilim. Çünkü küçük bir öykü gibi. Mesela Vikings falan koca bir zamanı anlatıyor yani işte karakterler, oyuncular değişiyor, büyüyorlar filan. Bu böyle minör bir öykü gibi. O yüzden bir yandan da tarihi bir şey olmaktan çok bir tık eninde sonunda ölecek karakterlerin yaşayışlarıyla ilgili onlardan herhalde ilginç bulacağımız bir şey olacaktır. Göreceğiz bakalım efendim, göreceğiz. Avatar The Last Airbender evreninde geçen yüksek bütçeli bir rol yapma oyunu geliyor. Maşallah maşallah. Güzel, orijinal dizi yaratıcılarıyla beraber yapacaklarmış filan. Ana hikayeden binlerce yıl öncesine geçecek. İyi peki hadi bakalım. Aang'ler bilmem neler yok. Vallahi arkadaşlar bazı şeylerin oyunlarını yapmak çok zor. Yani Last Airbender'ın güzel bir oyunu var mı bilmiyorum. Bir iki tane oyun olması lazım falan. Güzel mi onlar bilmiyorum. Ama işte yani böyle tüm dünyayla interaktif bir şekilde şey yapamadıktan sonra bütün o bending özelliklerini bugünkü oyun artık çağında çok fazla bilmiyorum eğlenceli olur mu? Bu konu hakkında çok yorum yapmayacağım. Airbender'ın muhteşem yani bir hani açılıp saçılabilecek ortamı var elbette ve işte biraz açılıp saçıldı zaten yani şey hani evren genişletilmesi yaşanabilecek bir şey. Bir oyunda tabii ki güzel olur ama bence asla hiçbirimizin hayal ettiği kadar özgür olamayacağımız için güzel olmaz. Geçin. Mel Gibson'dan Malta Kuşatması dizisi geliyormuş sevgili geekler.
Biliyorsunuz Mel Gibson e, işte İsa iki ve de e, Cehennem Silahı beş falan gibi devam filmleriyle bu ara uğraşıyordu. Fakat e, Passion of the Christ için mekan bakarken Malta'yı çok beğenmiş ve de Malta şövalyelerinin işte bir e, Osmanlı'ya karşı aslında kazandığı bir savunma zaferini dizileştirmek falan filan gibi bir proje varmış. Yani onun altından mı çıkmış neymiş onu anlamadım ama önemli değil. Güzel olan şey şu. Şimdi adam anlatıyor, tamam mı? yedi yüz tane Malta şövalyesi Süleyman'ın yazmış herhalde. Kanuni Sultan Süleyman mı? Ben de bilmiyorum. Şu tarihi bilgim iyi değil. Şeyine e, direniyor filan. on bin tane askerine karşı direniyor. E, vallahi bence böyle bir şey yapsalar muhteşem olur. Çünkü çocukluğumdan beri Hollywood filmleri izliyorum. İşte Hollywood filmlerinde ben de as bayrakları jenerasyonundanım. Ne zaman Türkiye, Türklerle ilgili bir şey geçse hoşuma gidiyor. Ve bir noktadan itibaren evet tamam işte bizi anlatsınlar, bizi de arada bir göstersinler falan filan ama bizi de yani hani hep böyle süper püripak göstermek zorunda değiller. Bence yedi yüz tane Malta şövalyesinin on bin tane Türk, Osmanlı bilmem ne işte askerine karşı savunma yaptığı ve zafer kazandığı bir şeyi izlesek bizim de hoşumuza gider. Bence bu konuda şey yapmayalım yani. Kıllık çıkarmayalım diyorum. Tamam, Mel Gibson öyle çok affedilebilir pozisyonda biri bilmem ne olabilir, olmayabilir ama şimdilik bu projeyi Mel Gibson'dan sıyırarak birazcık bakmaya çalışalım. Eğlenceli olur diye düşünüyorum. Bir sürü de e, yerli oyuncumuza iş çıkacaktır. İstihdam, istihdam olacaktır diye umut ediyorum. Çünkü Dracula Untold izlemiş miydiniz bilmiyorum. Orada da Osmanlı işte Fatih Sultan Mehmet filan kötü adamlar, yani filmin kötü adamıydı. E, ve de işte e, Osmanlı birilerini canlandırıyordu bazı oyuncular falan. Ve de hiçbiri yani Türkçe falan bildiğimiz günümüz Türkçesi konuşuyor olmalarına rağmen belli ki ana dili Türkçe olan insanlar değildi. Çok rezil rüsvandı. Bu sefer böyle çatır çatır çok e, sahici, çok işte şey olan e, ne denir? Gerçekçi olan bir şey yapsalar, tarihi öykü yapsalar ve içinde biz de olsak kötü adam olalım, hiç problem değil. Bence çok bomba olur. Benim hoşuma gitti bunu duymak. Mel Gibson bir e, karakter, bir insan olarak iğrenç bir insana dönüşmüş olabilir ki çocukken kendisi özgürlük diye bağırdığı için eskiden onu hani çok seviyordum. E, çok seviyor olmama rağmen bana bu ihaneti yapmış olmasından dolayı kendisi de özel olarak kılım. Bir gün bir yerde karşılaşırsak ona çok fena somurtacağım. E, ama hani ondan ayrı düşünerek bu proje güzel ve eğlenceli bir şey olabilir diyoruz. E, Malta Şövalyelerine karşı elimizden geleni yapmış olmamız bence yeteri kadar iyi. Haftanın sonuna gelirken arkadaşlar bir de ufak bir film incelemesi sıkıştırmak istiyorum araya. Çünkü açıkçası bazı sıkılma sebeplerimden ötürü buna inceleme yapmadım ki çok inceleme yapılması gereken bir şeydi. Bu çok az kişinin izlediği, bu çok e, az insana ulaşan videonun sonunda yani iyice az insana ulaşsın diye sadece şu inanılmaz görüşü sizlerle paylaşmak istedim. Bu görüşü internette bir sürü insandan gördüğünüz için ekstra bir de benim söylememin bir manası olmadığını düşündüğüm için ne bir story ne bir başka bir şey de attım ama yine de yeri gelmişken azıcık bundan bahsedelim. Joker iki tam anlamıyla iğrenç. O kadar kötü, o kadar sıkıcı, o kadar lüzumsuz bir film olmuş ki ben filmin ortasında çıktım.
Filmin ortasında falan çıkmam ben. O yüzden değil. Yani bir sıkıntı oldu, bir telefon geldi filan. O sıkıntımı beş dakikada çözebilirdim. Filmden sıkıldığım için filmden çıkmışken çıktım ve o sıkıntımla ilgili böyle lafı uzattım. Başka bir şey yaptım. Yani önemli değil. Hani o kadar, yani sıkıntı kısmı önemli değil. O kadar sıkıcıydı bir film. <laughs> Ben ortasında ilgim bir kere dağılınca izlemeyi bıraktım. Şöyle yanlıştı film. Bu arada kendi yorumumu da yapmış olayım. Şimdi biliyorsunuz ilk film çıktığı zaman hepimiz wow dedik. Bu wow dememizin en büyük sebeplerinden bir tanesi, okey, o eli yüzü düzgün bir filmdi birçok öğesiyle, doğru. Fakat bir adaptasyon olarak da birçok şoke edici, işte kışkırtıcı yanı vardı. Yani Joker gibi bir çizgi roman karakterini bir kere böyle bir atmosfere adapte etmek. İşte e, Taxi Driver ya da King of Comedy gibi filmlerin bir harmanı olan bir versiyon gibi bir şey izlemek. Bir de sonra Joaquin Phoenix'in, evet Joaquin, o performansı bir anda ilk defa karşılaştığımızda falan çok şoke edici bilmem ne böyle. Yani birçok açıdan birçok base'i kaplayan bir şeydi, filmdi. Şimdi ikincisinde bunlar olamıyor tabii yani. Artık bir kere görmüşüz adamı. Bir daha onun böyle şey triplerini falan filan görmek yeni bir kuş değil e, dilimizde tuttuğumuz. Onun dışında da hani şimdi ilk film süper zengin oldu. Tuttu bilmem ne elli bin dolar, elli, elli milyon dolara çekildi, bir milyar dolar hasılat ne yaptı falan. Yapımcılar tabii gözü döndü. Hemen devam filmi falan. Yönetmeni ve de Joaquin Phoenix başta demişti ki hayır kardeşim asla böyle bir şey olmayacak. O işte böyle tek başına bir şeydi. Sonra paraları görünce bunlar bütün gün çalıştılar, çalıştılar, çalıştılar ve tamam dediler ya bir devam fikri bulduk dediler. Bu şekilde basın açıklamaları falan filan yaptılar. O devam, hani bu öyküyü bir yerden bir yere götürecek, tekrar bu öyküye, bu karaktere geri dönmemize sebep olacak iyi bir fikir bulduk dediler. Ve filmi izleyince ben de okey dedim. Aslında kötü bir fikir bulmamışlar. Bu karakter ilk filmde yükseldi, yükseldi, yükseldi. İşte efsanevi Joker olmanın kapılarını açtı. Ve şimdi aynı karakterin spoiler düşü düşü düşünü ve de aslında Joker kimliğini o, o ilk filmde sarılmaya başladığı ve sonunda sarıldığı Joker kimliğine vazgeçişi gibi bir şey izliyoruz. Aslında kağıt üstünde kötü durmuyor. Fakat maalesef bu fikri kırk kırk beş dakikada anlatabileceklerini, sadece anlatabildiklerini fark ettikten sonra ulan bu film uzun metraj, biz bunu iki saate bağlamak zorundayız deyip iki şey yapmışlar. Bir, müzik koymuşlar. Ve gerçekten başka hiçbir şeye yaramamış müzik. Filmi uzatmak haricinde başka hiçbir şeye yaramamış. Yani bir müzikalden sonra iki üç tane şarkı en azından aklında kalması lazım. Tekrar etmek, e, Spotify'dan evde dönerken, eve dönerken falan açmak gerekir. Ben öyle bir şarkı yakalayamadım. Hadi o şarkı zevki yani. Bu sonuçta konser değil. Ama yani e, yine de yani o ha bir de şöyle bir şey var. Şimdi müzikaller aslında geleneksel müzikaller var, tamam mı? Yani eski böyle onda böyle işte Joker gibi işte sahne oynanıyor filan, sonra ardından bir şarkı giriyor. Az önceki sahneyi özetliyor gibi bir şey. Yani öyküyü devam ettirmez. Bir de daha modern müzikaller var. Mesela Moulin Rouge mesela. O işte şarkı da öykü devam ettiricidir biraz. Nispeten bu arada bu kadar siyah beyaz değil. Daha da Moulin Rouge'un da ötesinde iyice sırf şarkıyla öykü devam ettiren örnekler de bulabiliriz.
Yani gitmiş Joker filmi için bunlar en antika yöntemi kullanmışlar ve açıkçası bu antika yöntem bence İbo Show'dan ibaret. Yani arada bir Lady Gaga şarkı söylesin, işte Joaquin Phoenix de söylesin, ne yapalım filan tarzı gereksiz bir şey olmuş. Bir de hani bir sonu var filmin. Aslında sonu kötü değil bence. Hani filmin gene en ilgi çekici kısımlarından bir tanesi. Fakat şu çaba da çok aptalca geliyor bana. Şimdi sürekli paralel evrenler, birden fazla işte süper kahramanların versiyonları falan filan dünyacılığı var ya. Bunun öyle bir dünya, öyle bir şekilde değerlendirilecek bir franchise olmadığını, bunun kendi çapında ayrı yarı sanat eseri falan gibi böyle bir şey olduğunu konuşup düşünüyorduk. Fakat bu hıyartolar evren falan çıkaracaklarını zannetmiyorum buradan günün sonunda ama illa olayı böyle Batman'e bağlamak zorundalar ya. Yani şu kafayı, tabii kötü bir kafa değil ama zorladıkça zorlamışlar abi işte. Hani peki Joker ne oldu şimdi? Hani bizim Joker, e, Joaquin Phoenix'in oynadığı karakter yani otuzlarında kırklarında, bizim Batman daha dokuz yaşında. İşte efendim şimdi bir de Harvey Dent'i gördük bu filmde. Yani o ki filmin sonunda yüzünün yarısı parçalanmış oluyor. Yanlış anlamayın. Lore'a ne kadar işte tutarlı falan demiyorum ben. Zaten sinir olduğum şey lore'a yakınlaştırmaya çalışma çabaları. Buna yani bu takılacak bir şey değil. Filmin sadece binde biri aslında ama yine de yani böyle filmin sonunda işte mesela filmin sonunda işte büyük spoiler, bizim Joaquin Phoenix'i öldürüyorlar. Yerine başka bir adam suratını böyle boyuyor falan falan. Peki şimdi Joker o mu? Ama hani bu loresal tutarlılık açısından gene olamaz. Çünkü Batman hala çocuk bilmem ne filan. Ha demek ki Joker hiç kimse değil de Joker bir titir yani ve onu o maskeyi giyen Joker oluyor falan filan. Okey. Hatta belki de şey işte Harley Quinn oynayan karakter bir ara pardon yani Lady Gaga'nın oynadığı karakter diyorum. Çünkü Harley Quinn mi o acaba? Bir ara hamile olduğunu söyledi. Sonra hamileliği gerçek mi değil mi o belirsiz oldu. Gerçi ben o sırada filmden çıkmıştım. Nereye vardı bilmiyorum ama hani belki onun çocuğu aslında gerçek Joker falan gibi internette muhabbetler dönüyor. İşte bu kafa karışıklığı ve bu şey de ve de aptalca müzikallerle falan ve de onun dışında orijinal yani var tabii ki gene güzel sahneleri. Gene o iyi oyunculuklar falan falan var. Hatta güzel manalı anlamlar, şey yerler, anlar falan var ama iğrenç bir film. Zaten görmüşsünüzdür internette. Herkes böyle düşünüyor. Bugüne kadar yani bir iki tane seven insan gördüm. Aa iyi film diye yani fena film değil diyen insan gördüm. Onlar da filmi vermeye çalıştığını yani biraz konuştum hani vermeye çalıştığını alabilir. Yani filme ikna olmuşlar. Tamam okey bence de öyküsünde senaryosunda aslında enteresan şeyler kesinlikle var. Ama dediğim gibi <sighs> olmamış yani. Olmuş mu? Olmamış. İzleyenler varsa ve beğenirse onlar aşağı bakış açılarını ne olur yazsınlar. Beni ikna etsinler. Çünkü ben bu filmi çok sevmek istemiştim. Fakat sevemedim. Kendinize iyi bakın sevgili geekler. Bu hafta da buradan bu kadar. Bahsettiğimiz filmler, diziler, haberleri hakkında aşağı yorum yazmayı unutmayın. Benden daha iyisini birçok konuda bildiğinize, daha çok bilgiye ve fikre sahip olduğunuza eminim. Bu yaşlı adamı burada yalnız bırakmayın ve de aşağı ağzınıza geleni yazın. İyi geceler. Yeah.